Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Emre Arslan. Bu videoda sizlere anlatacaklarım Trendyol'dan satış yapan arkadaşları ilgilendirmekte arkadaşlar. Satış yapan arkadaşlar biliyordur ki Mega Eylül kampanyaları yaklaşmakta. 11 Eylül 12 Eylül arasında kampanya başlıyor. 15 ve 17 Eylül tarihleri arasında daha bakın Trendyol kesin bir bilgi vermedi. Bu tarihler arasında da bitebilir arkadaşlar. Yaptığınız yani kampanyaya katıldınız. Bu kampanyaya peki biz nasıl katılacağız öncesinden? Katıldıktan sonra peki ne olacak? Satışlarımızda bir artış olacak mı? Tabii ki de öyle bir artış olacak ki arkadaşlar. Çünkü bunlar belli kampanyalar olduğu için, belli aralıklarda gelen kampanyalar olduğu için bize zaten böyle kampanyalar lazım. Şimdi benim bugünlük satışım mesela Ciro 570 lira. Neden böyle 570 lira düşük? Çünkü artık arkadaşlar ürünlerde stoklar azalmakta. Yani sürekli stokla çekemiyorsunuz. Ucuza uyguna ürün bulamıyorsunuz. Alamıyorsunuz yani, bazen olmuyor, bulamıyorsunuz. Bulamadıktan sonra ne oluyor? Stokları güncelleyemiyorsun. Mesela ben mağazama girdiğim zaman bakalım. Tüm ürünler diyelim arkadaşlar, bakın burada benim kaç tane ürünüm varmış? 353 tane ürünüm kalmış. Burada 600-700 civarlarındaydı arkadaşlar. Sonra düşmüş 353 ürüne, görmüş olduğunuz gibi. Burada mesela şimdi satıcı profiline girelim. Ben bir yıldır Trendyol'da satıcıymışım, öyle söylüyor. İşte görmüş olduğunuz gibi yorumlar burada. Neyse de yani bütün bayağı yorum var ama işte belli aylar geçtikten sonra arkadaşlar bu değerlendirmeler silinmekte. Neyse burayı geçelim. Arkadaşlar şimdi Mega Eylül belli aralıklarla gelen böyle kampanyalar var. İşte farklı farklı trendyol kampanyaları vardı. Bakalım Trendyol. Ben hatta videosunu çekmiştim. Şubat indirimleri ne zaman mesela? Burada yazar arkadaşlar. Efsane Günler kampanyası aynen Kasımlara çıkıyor bazen. Efsane Günler kampanyaları böyle garip garip isimler oluyor ama güzel yani, satışlarımız artıyor. Peki biz bu Mega Eylül kampanyasına katıldıktan sonra satışlarımız artacak mı? Gelin beraber bakalım ve katılalım arkadaşlar kampanyamıza. Tarihler gelmeden daha öncesinden katılalım. Şimdi burada promosyon ve fiyat kısmı var arkadaşlar. Burada altta kampanyalar kısmı var. Buraya basıyoruz. Bakalım ben kaç tane kampanyaya katılmışım. Şuradan daha önce katıldıklarıma basalım. Ben şu an genellikle Körfez ülkelerine bir indirim sağlamışım. Herhangi bir katıldığım kampanyada ekstradan yok. Bakalım burada. Bakın Mega Eylül kampanyası Azerbaycan için. Şimdi buradan sağ tık yapalım. Bir bağlantıyı yeni sekmede aç diyelim arkadaşlar. Şimdi şuradan listelenen ürün ekle. Ben buradan 262 tane ürün varmış ama daha fazla da olabilir. Listelenen tüm ürünleri ekle diyorum arkadaşlar. Dedim. Geliyorum buraya bakıyorum. Mega Eylül bize bu lazım mesela. Bakın Trendyol karşılamalı. Eskiden Trendyol karşılamalı olmuyordu. Artık Trendyol karşılamalı da oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Listelenen ürün ekle diyelim arkadaşlar. Şuradan listelenen tüm ürünleri ekle diyelim.
Bunlar ekliyor zaten. Birazdan bunlara geleceğiz zaten. Ekledik de kampanya direkt katılmıyor arkadaşlar. Taslağa ekliyor. Bunları onaylamamız gerekmekte. Bunları da ekleyelim arkadaşlar. Bunların hepsini ekleyelim ya. Çoğunu ekleyelim. Yani sıkıntı yok. Zaten trendyol karşılamalı olduğu için herhangi bir zarar ziyan olmayacaktır. Zarar da olsa bir iki üründen olur. 3 tane 4 tane üründen olur. Olsun, bırakın. Mağazanız büyür arkadaşlar en azından. Her şeye iyi yönden bakın. Sürekli kar edeceğim deyip fazla fazla kazanacağım deyip yüklenmeyin insanlara. Biraz zarar etmek de oluyor. Yani zarar etmek de var tabii bu işlerde. Bakalım bizim 8 tane ürünümüz bulunmaktaymış. Bunları ekleyelim. %50 trendyol 50 TL indirim yapacağız. Yani kendi cebimizden indirim yapacakmışız 50 lira. Onu da bırakın yapalım. Ev elektroniği diyor. Bakalım bizde ürün var mıymış ev elektroniğinden? Varmış. Bunları da yapalım. Hepsinden yapalım arkadaşlar. Ha, bunlar mega indirimler olduğu için mega eylül. Bunlar bizim işimize tabii ki çok yarıyor. 1200 TL ve 150. Tabii ki bunu hesaplamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani 300 TL de büyük bir rakam olduğu için bunları tabii hesaplayın. 1200 lira ben bunu hesaplayacağım mesela. Birazdan hesaplarım video kapandıktan sonra. Ona göre indirim yapmaya çalışırım. İnşallah olur yani. 300 TL gerçekten güzel bir rakam çünkü. %15'te fiyat kaçsa artık ona göre o da güzel rakam %15. Ama ben mesela net indirim diyor şurada. Bir şuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Net indirim diyor. Ya bunların hepsini ben eklemek istiyorum sonuçta. Ama bende bazılarının stoğu da kalmadı aslında. Onları da şey yapacağım. %40 indirim, %50 trendyol karşılamalı diyor. Bunu da yapalım bakalım. Şöyle ekle bunları. Hepsini ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani uzun zamandır kötü sipariş dönüşleri alıyordum. Yani gene Allah'a çok şükür. Yani günde gene siparişim geliyor ama aklımda belirlediğim günlük karlara ulaşamıyorum. Onun için kampanya yapmanız çok önemli aslında burada. Tek trendyol için değil. Diğer eğer pazar yerlerine satış yapıyorsanız oralar için de aşırı derecede çok önemli arkadaşlar. Bunlara yapın. Okul dönüş fırsatları Azerbaycan özel. Azerbaycan şimdi insanlara bakacak, sizin mağazanıza girecek. Sizin mağazanızdan aslında arkadaşlar. Şimdi şöyle kampanyaya katılalım. Zaten siz yapıyorsunuzdur eğer biliyorsunuz ama Mega Eylül gerçekten çok önemli bir kampanya arkadaşlar. Yani yaptınız yaptınız, yapmadıysanız sıkıntı. Yapın. Şu an 161 tane kampanya mevcut. Bunlar çok ciddi rakamlar arkadaşlar. 161 tane kampanyadan bahsediyoruz. 4000 TL bahçe makineleri falan diyor. Bakalım var mı bizim bir tane zaten ürünümüz varmış. Onu da yalandan yere ekleyelim. Belki sipariş gelir. Motosiklet ürünleri diyor. 350 TL üzeri Bu da zaten 226 liraymış. Ekleyelim bunu da. Sağlıklı mega eylül diyor. Bakalım bizim sağlıkla ilgili bir şeyimiz. Zaten iki tane kampanya eklemişiz. Hiç gerek yok. Kendimizi de sıkıntıya sokmayalım. Şurada hobi ve parti 5 al 4 öde. Mesela bu çok güzel bir kampanya arkadaşlar. Aşırı sevdiğim bir kampanya. Ama işte ürünüm yok. Ürünüm olmadığı için de sevsem de fayda etmiyor. Tütün ürünlerini tütün aksesuarlarındaymış. Tamam, geçiyorum. Bakıyorum oto yedek parça diyor. Bakıyorum buna da. 5 tane ürün varmış. Bunu da ekleyelim. Ne olur ne olmaz. Bunları ekleyelim arkadaşlar. Gerçekten mega eylül yani çok ciddi bir kampanya. Satışlarımın da gerçekten artmasını istiyorum. Bu kampanyayı da çok bekliyordum. Ve özellikle arkadaşlar mağazanızı büyütmek istiyorsanız takipçi makipçi olayları falan kesinlikle birazdan söyleyeceğimi yapın arkadaşlar. Birazdan bekleyin. Oto aksesuarlarına baktık. Boya ve boya malzemelerine 400 liraya 60 TL indirim diyor. Tabi bunda para kazanabiliyorsak bunlar eklenebilir. 400 TL ve üzeri 60 lira indirim diyor arkadaşlar. Mantıklı mı diyeceğiz? Bu kalabilir şu an maalesef. Bunları ben tabi birazdan kar marjlarını hesapladığım zaman bakabilirim. Eğer para kazanıyorsak yapabiliriz, neden yapmayalım. Bakalım şuna. Şu an bazı eklediğim kampanyaları kafadan karı olacağını düşündüğüm için ekliyorum arkadaşlar. Yani fiyatlarını az çok tahmin ettiğim için alışlarını, işte kampanyada ne kadar indirim olacağını falan ona göre yapıyorum. Kafama göre yani yaptığımız bir şey bulunmamakta diyebiliriz. Kırtasiye ve ofis, bakın 4 al 3 öde kampanyası da çok önemli bir kampanya. Kırtasiye. Niye? Çünkü okula millet dönüyor şimdi. Çocuklar dönüyor. Su şişesi varmış. Bunu ekleyebiliriz. Bakalım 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 başka. Devam eden bir kampanyaymış şu. Ama avantajlı üründe bayağı sıkıntı olabiliyor fiyatlarda. Bayağı düşüş sağlanıyor arkadaşlar. Onun için bunu eklemeyin. Mesela 403 TL diyor ya, örnek veriyorum. Avantajlı 2 yıldızsa bu düşüyor 200'lere 100'lere. Ben almışım 90 100'e. Kargo fiyatı, komisyon, KDV falan eklenince hiç full zarar ediyorum yani. 70, 80, 100 lira zarar ediyorum. O da biraz tabii fazla olduğu için bunları ekleyemiyoruz. Küçük ev aletleri diyor mesela, bunlara bakabiliriz. Kampanya ürün ekleyelim. 15 tane varmış ama gözükmüyor. Diğerlerinin muhtemelen stokları bulunmamakta. Daha sonrasında arkadaşlar bunları bitirerek, bunlar kampanyaydı. Bunlar çok tabii en önemli kısım burası. Bir önemli kısım daha burası var arkadaşlar. Görevler ve gelişim seviyeleri. Eylül'e özel diyor bakın burada.
Arkadaşlar şimdi burada puan sistemi var. Bakın puan sistemi aşırı derecede çok önemli. Neden? Şimdi arkadaşlar bakın ben gümüş seviyesindeyim. Ben daha öncesinden altına çıktım. Altında yaraladım. Ne bu altın gümüş? Bakın zaten altta yazıyor tüm ödülleri gör dediğimizde mağazanıza daha detaylı banner çeşitleri ekleme şansı yakalayın. Mağazanıza 2 adet görsel yorumlar alanı ekleme şansı yakalayın. Ürün yorumu toplama şansı yakalayın. 2 adet yorumlu banner cart. Bakın bunlar çok önemli ve burada daha çok da artmakta arkadaşlar. E-ticaret danışmanlarımıza ulaşma şansı yakalayın. Bunlar sizlere anlatıyor, kampanyalar söylüyor, işte özel kampanyalar sağlıyor, bilmem ne bilmem ne. Sizlerin satışınızı arttırıyor. Ayrıyetten kimsenin göremeyeceği site kampanyalar sekmesinde şurada. Mesela bende olmaz sizde olur, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Onun için trendyol mesela bakıyor. Trendyol'a gerçekten ağırlık veriyorsunuz. Satışınızın az olmasına rağmen puan kazanmaya çalışıyorsunuz. Yani trendyol pazar yerinde haşır neşirsiniz. Trendyol bunu sistemi yakalıyor. Sizlere özel kampanya çıkartıyor. Zaten burada hani burada yeni yazıyor ya kırmızı ibareyle biz dikkat çekmek amaçlı. Burada özel yazıyor mesela. Siz görüyorsunuz, aa bana özel diyorsunuz. Kampanya ekliyorsunuz, satışlarınız artıyor. Puan nasıl arttıracağız arkadaşlar? Gelişim merkezi var. Gelişim merkezi eğitimi kısmına bastığınız zaman ayrıyetten burada mikro ihracat sayfasına girdiğimiz zaman 200 puan kazanacakmışız. Girelim şöyle. Bakın şimdi şurada bir puan kazandığımıza dair gelir. Hatta geldi ama 3 adet 3 kere girmemiz lazımmış. Bakalım burada arkadaşlar. Buradan ne yapıyoruz? Videoyu sonuna kadar izlediğimizde bize 150, 50, 100 puan, 200 puan veriyor arkadaşlar. Verdikten sonra zaten günlük trendyol pazar yerine uygulamasına falan girdiğiniz zaman arkadaşlar şöyle görevleri gör diyormuş. Görevleri gör diyelim ve günlük trendyol pazar yerine girdiğiniz zaman işte uygulamadan girdiğiniz zaman sizlere her gün puan veriyor. Yani gözünüze büyütmeyin, her gün gerçekten puan veriyor. Daha sonrasından buradaki yazılanları birebir hepsini okuyun arkadaşlar. Kafanıza yer alsın. Kafanıza bulunsun bunlar. Kampanya dönemleri normal dönemlere göre trafiğin, site trafiğinin arttığı, yani sizin mağazanızın trafiğinin arttığı dönemlerdir diyor arkadaşlar. Şimdi ben mesela buradan geliyorum. Normalde benim görüntülenme sayfamın, mağazamın görüntülenmesi binlere çıkıyor arkadaşlar. Şu an saat 12 geçtiği için bu sayı 47. Saat 12 geçtikten sonra bu veriler sıfırlanmakta arkadaşlar. Bazen oluyor kampanyalarda 10.000, 20.000 ciroları gördüğümüz oluyor. Şu an tabi göremiyoruz. Neden göremiyoruz? Çünkü ürün stoğumuz bitti. Yani 600-700 ürünlerden düştük 300'lere. Maalesef. Bakalım şöyle başka ne varmış.
Bu kampanyaları ekleyin. Bakın görev tamamlandı. 50 puan verdi buradan. Bir görev daha bakalım. Bakalım buradan size söylemek, aktarmak istediğim bir şey daha var mı? Müşterilerimizin sonbahar sezonuna yönelik ihtiyaçlarının artacağı kampanya döneminde avantajlı fiyatlar sunarak stoklarınızı eritme fırsatı bulabilirsiniz diyor arkadaşlar. Yani şöyle, sonbahar, kış aylarında insanlar mesela en çok neyi tercih eder? İçlik, işte ne bileyim polar pijamalar, kışlık pijamalar gibi gibi. Şu an benim stoklarımda mevcut. Bakın ben hiç satamadığım polar pijamalarım vardı. Kışlık pijamalarım vardı. Şu an yok satıyorum arkadaşlar. Hatta Suudi Arabistan'a göndereceğim yarın. Şu pijamaları Suudi Arabistan'a yarın göndereceğim. Uzun zamandır satamıyordum. Şimdi deli gibi satıyorum. Hatta ürün elimde kalmadı. Öyle söyleyeyim arkadaşlar maşallah. Bu şekilde bakın diğerine de baktık. İndirim sepetleri satışa dönüş oranı 2,5 kata varan artış gözlemlenebiliyor arkadaşlar. İndirim siparişleri %15 oranında daha fazla ürün satılabiliyor. Ortalama sepet tutarı ise %13'ten daha yüksek olabiliyor diyor arkadaşlar. Yani mesela ortalama günlük 400-500 TL'lik bir kullanıcı sepete ürün ekliyorsa bu çıkabilir. İşte örnek veriyorum 700'e 800'e 1000'e. Onu demek istiyor yani sepet tutarı artabilir diyor. Adet üzerinden indirim uygulaması kullanan satıcılarımız bu uygulamayı kullanmadığı geçmiş siparişleri karşılaştığında ortalama sepet tutarı %14'ten fazla olduğunu gözlemlenebiliyor arkadaşlar. Adet üzerinden indirim. Onu da buradan bulabilirsiniz. İndirim oluştur kısmından bu yukarıda çıkar. Buradan da çıkar. Başka kuponlarım kısmına da basalım. Burada da gözükür. Genellikle üst tarafta gözükürdü arkadaşlar. Önerilen kuponu kullan dediğimizde burada gözükmüyor. Aynen kupon oluştur dediğimizde hedef kitle de yapabilirsiniz. Bu direkt trendyol karşınıza çıkartıyor müşterinizin. Kupon yaptığınızı gösteriyor. Evet. Şimdi ben az önce ne demiştim? İlerleyen dakikalarda size bir şey söyleyeceğim. Bu satışlarınızı Mega Eylül'de daha da çok arttıracak arkadaşlar. 10 TL kuponunu bir kere yapın. 100 TL üzeri 10 TL kuponunu yapın. Benim daha bugün bitmiştir ya da 4 gün önce bitmiş. Bunu yapın. Ben bunu zaten birazdan yapacağım arkadaşlar. Daha sonrasından indirim oluştur kısmı, bir dakika şöyle. İndirim oluştur kısmına bastığımız zaman bakalım hangi ekran çıkacaktı. Bazen güncelleniyor ekranlar. Kuponların kısmı böyle oluyor. Bazen de değişiyor yani arkadaşlar. Bakın az önce demiştim ya, adet üzerinden indirim burası. Tutar üzerinden indirim önerilen diyor bakın. Trendyol bir şey öneriyorsa onu kesinlikle yapın. Kuponlarım kısmı var. Buraya bir basalım. Takipçi kazan kuponu aşırı önemli. Benim yani takipçilerim genellikle hep şeyden gelmiştir arkadaşlar. Hep bu kupon sayesinde gelmiştir. Bu da devam ediyor daha. Bakın arkadaşlar daha dün yapmışım ben bunu.
Aynen daha dün yapmışım. 6 tane takipçi gelmiş. Bir tanesi kullanmış arkadaşlar. En azından takipçim artmış. Takipçi arttıkça öne çıkma artar. Öne çıkma arttıkça müşteriniz çoğalır. Müşteri çoğaldıkça da siparişiniz artar arkadaşlar. Her zaman bunu unutmayın. Reklamınızı, markayı öne çıkartmayı çok iyi yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Bunlar tecrübe. Tabii tecrübeyle sınırlı. Bunları YouTube kanalları bulabilirsiniz. Daha öncesinden videolar çekmiştim arkadaşlar. Bunları izleyin. Ben tabii aşağı link olarak koyarım. Videoyu da eklerim. Bunları yapın arkadaşlar. İzleyin. Her şeyi yapın. Emin olun başaracaksınız. Yani ben de çok başarılı değilim bir mağaza konusunda ama Trendyol'da tanınmıyorum, bilinmiyorum. Sonuçta bir markam yoktu. Tabii bunların patentini aldık. Bakın bunlar şimdi yok satacak ilerleyen dönemlerde. Kışa doğru. 2 adede %10 mesela. Bunları yaptık. Mesela az önce kampanya ekledik ya arkadaşlar. Bunlar kampanya. Mesela şimdi 10 Eylül'de kampanyalar başlayacak diyor. Kampanyalar başladığı zaman bizim kampanyalarımız onaylanmadığı için satışlarımız artmayacak. Bakın burada 2 sayfalık kampanya yeri varmış. Biz bunlara bakın 99 tane taslakta ürün var şu an. Şunları kapatalım. Ben tabii onları daha detaylı okuyacağım. Şimdi okuyamıyorum. Video uzamasın diye. Arkadaşlar tümünü onaya gönder diyorsunuz. Bu kadar bitti. Şöyle yapalım. Zaten bir de ürün komisyonu var. Ürün komisyonu da Trendyol'un belirlediği fiyatların aralığında fiyat belirlerseniz komisyon düşüyor. Komisyon düştükçe ne oluyor arkadaşlar? Daha çok para kazanıyorsunuz. Şöyle basalım. Hemen tümünü onaya gönder diyelim arkadaşlar. Şöyle zaten çıkmıştır. Aynen tümünü onaya gönder diyelim. Stok 0 yazanlara bakmayın. Onların içinde stokları olanlar da var arkadaşlar. Yani teker teker uğraşmanıza hiç gerek yok. Bunları bilin. Bu şekilde arkadaşlar bütün hepsini onaya gönderin. Daha sonrasından siparişlerin gelişini izleyin arkadaşlar. Ben bu kadar söylüyorum. Videomuzun artık sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.